Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Reynmen'in Kaçamak dinleyeceğim. Hadi bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Beşi Bir Arada kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metehan Çalışkan. Bugün Reynmen'in Kaçamak adlı şarkısına yabancı arkadaşlarımla beraber reaksiyon videosu çekiyoruz. Bakalım yabancı arkadaşlarım Reynmen'in yeni şarkısını beğenmişler mi? Videoyu başlatıyorum.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Ve şimdi şarkıyı başlatıyorum.
Hmm. Güzel başladı.
Güzel bir başlangıç yapıyor şu anda.
Montajdaki şey çok güzel olmuş, böyle şarkı ritmine göre tık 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 geçmesi benim hoşuma gitti şu anda.
Enteresan bir çekim tarzı var bu videoda.
Yaşamak değil ki bu. Bu neydi? Kedi miydi?
Farklı bir klip olmuş ya bu zamana kadar Reynmen'in yaptığı kliplere göre.
Yaşamak değil ki bu. Kaçamak yaptım bir bu.
Kafanda kur. <laughs> Keşke.
Oo. Rap, rap de söylüyor. Rap, oo güzel. Polis geldi.
Polislerimizi koymuş videoya. Gayet iyi.
Her polislara kolay gelsin.
Ama hakikaten şu anda istiyorum ki ses patlasın kulağımda, öyle dinleyeyim. Çok güzel. Yani surur veriyor yani, keyfi harika.
Ama biraz karışık çekmiş. İnsanı yoruyor yani.
Farklı bir şey olmuş yani, güzel olmuş.
Bu ne, Almanca mı?
Maske kullanıyor, maske kullanıyor. Oo, aferin. Ama evde kalsın. Hı? Niye dışarıda ne yapıyorsun ya?
Anlamıyorum ama güzel.
Wow.
Oo, Galata Tower.
Galata Kulesi'nde ne anılarım var.
Oh yeah.
Anlamı, anlamı, anlamı güzel. Bence. Anlamadım ama güzel. Anlamı güzel.
Ve güzel bir bas vuruyor alttan.
Anladığım kadarıyla farkındalık şarkısı çekmiş.
İtlik ve serseri ser, ah, serserilik neyse.
Hmm, şarkı kolay. Hmm, çok kolay.
Vay, sonuna da testereyi koyup bitirmiş.
Bitti. Hmm, güzeldi. Beğendim.
Süper oldu gerçekten ve e, zevk anlamıyla desem var ya, arabada buna bir çalsam var ya, woofer'la pat pat.
Şarkı Reynmen'in yaptığı diğer şarkılara göre bence daha bir alt yani seviyede.
Şarkıyı açıkçası çok beğendim. Yani bir farkındalığı anlatıyor.
Anlamadım <laughs> ama o, melodi güzel. Hmm, güzeldi. Bir de rap çok o güzel söylüyor.
Ama harika, müthiş. onda yirmi yüz puan veriyorum yani ondan yüz puan veriyorum. Müthiş yani, Reynmen seviyorum.
Klibi falan hoş olmuş. Montaj geçişler işte o montaj şeyleri falan çok harika olmuş.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bizi desteklemeyi, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Umarım arkadaşlar bu videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz yorum ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Phir milenge. Chalte chalte. Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.